Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli bir bölüm olacaktır kesinlikle. Ee, bugün Pekka ile savaşacağız arkadaşlar. Yani şöyle Pekka e, ordumu göstereyim öncelikle. üç Pekka normal ordumla bir savaş açacağım arkadaşlar. bin altı yüz kupam var. Şunları öncelikle şöyle toplayalım. üç yüz bin, evet otuz bin, otuz bin, otuz bin, otuz bin, otuz bin, otuz bin, otuz. Vay, iyi geliyor. Ee, ne yaptım arkadaşlar siz e, yani videodayken e, Barbar'ı yedinci seviye çıkarıyorum arkadaşlar. Ardından e, bayağı bir fazla şekilde e, duvar bastım arkadaşlar. beş yüz bine tanesini. Bayağı zorlanıyor. Bunları da bitirdikten sonra artık yavaş yavaş Town Hall dokuza çıkacağız arkadaşlar. E, şimdi klanım göstereyim arkadaşlar. beşinci seviye klanım var. Şöyle göstereyim. Evet, altmışa yüz yapmışım. Şu, evet. E, içinde bir Pekka var. Çok teşekkür ediyorum Pekka atan kişi için. E, Mayıs iki bin on altı dengeleme gücü tüm büyüler iki kat hızlı üretim, ejderha, cadı ve duvar yakıcı iki kat hızlı eğitim. E, golem laflası Pekka üç kat hızlı eğitim. E, büyük ölçüde azaltıldı. Ayrıca balon, büyük şifacı, Valkür ve atıcı için e, daha hızlı eğitim. Oyun dengesi atıcı bir hedefe ulaştı, başlıyor. Maksimum rakip arama süresi zaman aşımı beş dakika otuz saniye çıkarıldı. Vay, iyi şeyler olacaktı şimdi. Dilerseniz bir e, savaş açalım arkadaşlar. E, çünkü bu askerler arkadaşlar, askerler bayağı tabi biliyorsunuz fazla e, ganimet istiyor. O yüzden ben şu anda zaten bana e, suya hiçbir şekilde ihtiyacım olmadığı için sadece e, altın lazım arkadaşlar. Yani hiç sıfır şey olsa bile, altın olsa altın için bile dalabilirim arkadaşlar. Şu köy güzel gözüküyor. Şuna bence dalalım. üçte yıldız alabilme ihtimalimiz bayağı yüksek. Şimdi buradan ner nereden dalalım arkadaşlar? Şu ortadan dalalım diyeceğim ama ortadan dalmak istemiyorum. iki yüz elli bine iki yüz elli bin. Şimdi nereden dalayım ya? Şuradan dalalım bence en iyisi. Şöyle iki golemimi koyayım. Ardından iki tane şunları. Bom, süpersin adamın dibi. Ee, ardından şöyle ne yapalım? Şuraya ilk öfkeyi atalım. Şuraya bir, iki, üç, dört. Şöyle şöyle. Şuraya bir tane bırakalım. Ardından şöyle iki tane göndereyim. Bir tane, üç tane şunları gönderiyorum. Ardından bir tane Pekka'mı ve ne yapalım şimdi? Ee, şuraya ikinciyi atalım mı? İkinciyi atalım mı? İkinciyi atalım mı? Bilmiyorum, hiçbir şeyim yok. Ya da ikinci beklesin şöyle. Birazcık şöyle arkalara doğru ne yapalım? Bir öfke daha atalım mı ya? Şimdi atabilirim arkadaşlar bir öfkeyi daha. Süper oldu. En azından içeriye doğru da girebildiler bizim askerlerden çoğu. Şöyle şunu da atarsak tamam, o Pekka'ların canı biraz daha yükselir. Ardından arkadaşlar şöyle birkaç tane şuraya bırakıyorum. Ve şuraya bir tane bırakalım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Bırakırsak herhalde üç yıldızı alacağız arkadaşlar. Neredeyse evet bütün ganimeti ve para, yani bütün paralarıyla ee, şeyleri aldık arkadaşlar. Şimdi elimizde şunlar kaldı.
Şöyle şuraya. Bir de şuraya bir tane daha vuralım. Daha rahatlık olsun içeri girebilmesi için Pekka'mızın. Evet, Pekka'mız içeri girdikten sonra e, şunu da atabiliriz herhalde. Evet, daha burada birkaç tane savunması kaldı karşı takımın. E, Pekka'mız orada gitti mi? Bir vuruş daha gitmedi ya, hala gitmedi. Süper. Birkaç vuruş yaparsa bu büyücü alamadı. E, şimdi bakalım ne olacaktır. Zaman yetecek midir? En önemlisi o. E, evet, Pekka'mız oraya girdi. Bir vuruşla halletti. E, şimdi nereye gidiyor bakalım. Burada üç tane savunma tek kaldı. Bu üç savunmayı rahat bir şekilde alabiliriz bence. Ee, şimdi evet, hepsi Pekka'ya doğru vuracaktır. Pekka'ya doğru vurduğu için buradaki büyücü oraya alabilecektir arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Bir vuruş daha, evet, bir vuruş daha aldı. Evet, kolay bir şekilde üç yıldızı böylelikle alabildik arkadaşlar. Ee, ve daha çoğu Pekka'mız yaşıyor. Evet, şöylelikle üç yıldızı aldık. iki yüz elli sekiz bin ve üç yıldızı aldık. Bayağı iyi bir şey oldu arkadaşlar bizim için. Ee, şöyle yine şey isteyelim. Asker isteyelim. Pekka ya da büyücü diyelim arkadaşlar. Ardından şöyle askerlerimizi yine basalım. Ne basalım asker olarak? üç tane Pekka. Ee, tabii üç tane Pekka'yı buradan basmama gerek yok artık. Bir şuradan, bir şuradan ve bir buradan. Bir buradan, bir buradan basarsam ardından şöyle e, şuradan böyle bir şey basarsam, şuradan beş tane basarsam, ardından buradan beş tane basarsam, e, evet beş tane şuradan basarsam, şuraya gidelim. dört tane ve üç tane bunu basarsam, e, şöyle de yaparsak arkadaşlar. Şimdi askerlerimiz bakalım ne zaman hazır olur. Askerlerimiz birazdan hazır olur. on dört dakikaya indirilmiş. Bayağı iyi arkadaşlar. Yani inanılmaz iyi. Ee, şimdi ne diyordu bir de en son oraya bir daha okuyalım arkadaşlar. Nereden baktık? Ee, ayarlardan baktık. Haberler. Ee, Mayıs iki bin on altı dengeleme güncellesi. Tamam. Tüm büyüler için iki kat hızlı üretim. Nerede iki kat hızlı üretim? Büyüler iki kat hızlı üretim. Yani iki kat şu anda. Ha evet, iki kat hızlı üretilmiş arkadaşlar, doğru. Ardından bakalım daha şöyle girelim. Ee, şimdi atıcı bir e, hedefe ulaşarak çok daha hızlı saldırmaya başlıyor. Onu geçelim. Ayrıca balon büyücü, şifacı, valkür ve atıcı için daha hızlı eğitim. Okey, kahramanlar e, yenileme süresi büyük ölçüde azaltıldı. Bu da bizim için iyi oldu arkadaşlar. E, şöyle bakalım kaç dakikaya geldik arkadaşlar videonun. E, bu arada bu, bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Bu videoyu dün e, şey yaptık arkadaşlar, anket yaptık. Bu ankete e, oy verdiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar bu arada. E, o anket için e, bugün Clash of Clans çekiyorum. Yarın Black Ops üç çekebilirim veya G T beş bakacağız arkadaşlar. Bu size bağlı.
Ee, yorumlara ne, ne atmamı istiyorsanız yorumlara yazarsanız iyi olur. Bu arada doksan levele çıkmış arkadaşlar. Daha yeni gördüm bunu. Ee, bayağı iyi olmuş doksan levele çıkabilmemiz. Şurada başkalım bakalım paramız yok. Şurada para yok. Bir yerden şöyle bir on iki bin daha bulabilseydik şuradan bir tane daha duvarı yükseltebilirdim. Ee, keşke duvarları şeyle de yükseltebilseydik arkadaşlar. Burada yapabiliyoruz şöyle bir milyona ama şimdi yapamıyorum. dokuzuncu bina olmam lazım. Ee, keşke şimdi şu anda yani ee, kırmızı su ile şu duvarları yükseltebilseydik ama ne yazık ki yapamıyorum. Ee, şöyle bir bakarsak arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Her şey son seviye çıktı. Aklınıza gelebilecek her şey, yani hiçbir şey kalmadı. Sadece şu Barbar Kralı ona çıkaracağım. Ardından şurada büyülerden hepsi son seviye, sadece e, şunu dördüncü seviye çıkaracağım arkadaşlar. Yaban domuzu binicisi çok iyi, bunu şimdiden söyleyeyim. E, ardından başka da bir şey kalmıyor zaten. Bombaların hepsi beşinci seviye. Her şey full arkadaşlar. E, bayağı sabrettim ve sonunda oldu. Şurada bir İsveç vardı. Bir de Türkiye bayrağını koydum. E, şey orduya girelim. Orduda ne alacağız? Orada şu altı yüz bine gelmiş ya. Bayağı güzel o e, savunucu. Şuralarda zaten bir şey yok. Evet, bu da geldi sekiz milyona. Bayağı uf, sekiz milyon, ben yani şu ana kadar hiç sekiz milyon görmedim. E, bence artık arkadaşlar videonun sonuna gelelim çünkü yapacak bir şey kalmadı artık Clash of Clans'ta. E, başka Clash of Clans videoları istiyorsanız arkadaşlar e, yarın öbür gün değil tabi ama ileride atabilirim başka bir video daha. E, beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere deyip videonun sonuna geliyorum.